Yani bu sürece baktığın zaman başka bir aktörü de konuşuyor oluyoruz. Dediğimiz gibi on Mart tarihinde yapılmış olan bu sene bir mutabakat vardı biliyorsunuz. Reuters'ın duyurduğu, Reuters'ın duyurmasıyla Türkiye'nin de fark ettiği bir şey. Sonrasında Türkiye'de aman bu mutlaka uygulanmalı diyor diyor da bu on Mart mutabakatında da bir gariplik var aynı zamanda. Yani en baştan beri bunu söylüyoruz ama Türkiye'nin bu on Mart mutabakatı entegrasyon meselesi böyle kırmızı çizgi olarak dile getirdiği bir şey. Bu aralarda şöyle deniliyor: entegrasyon olmazsa operasyon olur gibi bazı ifadeler duyuyoruz ya da buna benzer bazı mesajlar duyuyoruz. Türkiye'nin bazı hazırlıkları olduğuna dair, işte bazı konvoyların Suriye'ye gittiğine, üç bölgeye yerleştiğine ilişkin tahkimatlar yapıldığına ilişkin, ona da birazdan da bakarız aynı zamanda. Çünkü o nasıl okunabilir acaba kısmı da önemli elbette sevgili izleyiciler. Milli Savunma Bakanlığı rutin bir faaliyettir diyor. Orası dikkat çekici. Neyse ona birazdan bakalım. Ama öncesinde dedik ya, biz bir figürü görüyoruz ve bu figür artık böyle özellikle Donald Trump'ın vesaire general dediği kişi. Mazlum Abdi'den bahsediyoruz. Yani Türkiye'nin terör örgütü P K K'nın uzantısıdır, bir terör örgütüdür dediği o yapının başındaki kişi Mazlum Abdi. Yani yaklaşık yüz bin kişilik bir insan kaynağı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin çok da gözde sokar bir şekilde de zaten verdiği yardımlar ortada. E, Pentagon'un e, Savaş Bakanlığı ya da işte neyse onun bütçesinde de yeri olan bir yapıdan bahsediyoruz. E, peki Mazlum Abdi de sekiz Aralık mesajı verdi biliyor musunuz? Bir kutlama mesajı verdi. Yayınladı, öyle söyleyebilir, paylaştı diyelim neyse. Orada vurgusu ortada, ademi merkeziyetçilik diyor. Bakın bundan vazgeçilmiyor. Yani Suriye sekiz Aralık'tan bu yana en çok Kuzeydoğu'daki o yapıyı, işte Rojava dedikleri bölgedeki o yapıyı konuşuyor. E, Mazlum Abdi şöyle demiş, on Mart Anlaşması'na bağlıyız vurgusunu da yaparak diyor ki, Esad rejiminin sona erişinin yıl dönümünde onlarca yıl süren istibdat ve bölünmeyi bitiren bir dönüm noktasını gururla anıyoruz. Bugün içinde bulunduğumuz süreç herkese ortak bir ulusal sorumluluk ve Suriye halkının çıkarını her şeyin üstünde tutan kapsayıcı bir diyalog yüklemektedir. on Mart Anlaşması'na bağlılığımızı bir kez daha vurguluyoruz. Bu anlaşmayı evlatlarının iradesiyle şekillenen demokratik, ademi merkeziyetçi, özgürlük, adalet ve eşitlik değerleriyle güvence altına alınmış bir Suriye'nin inşası için temel olarak görüyoruz diyor. Bakın ademi merkeziyetçi bir Suriye'nin inşası için biz bu anlaşmayı görüyoruz diyor. Yani on Mart Anlaşması bizi ademi merkeziyetçiliğe götürecek diyor. Peki Türkiye'nin tamam dediği şey bu mu? Hemen şunu ekleyelim. Hakan Fidan'ın Doha'daki sözleriydi. Orada işte Tom Barrack da vardı. Onun da yaptığı açıklamalar var. Ee, şöyle diyor Suriye konusunda, bir de Reuters'a da konuştu. Komuta ve kontrolün tek yerden gelmesi gerektiğini anlamaları lazım. Herhangi bir ülkede iki ordu olmaz. Sadece tek bir ordu, tek bir komuta yapısı olabilir. Ancak yerel yönetim konusunda farklı bir uzlaşıya ve anlayışa varılabilir.
İki ordu olmaz. Entegre olmaları gerekiyor deniliyor ya, o da Mazlum Abdi çünkü üç tümenle biz tamam katılalım ama onun dışında yerimizden ayrılmayalım, oradaki gücümüzü de aynı zamanda koruyalım diyor. Ama Hakan Fidan da bunun doğru olmayacağını söylüyor. Ama bir cümle daha var. Yerel yönetim konusunda farklı bir uzlaşıya, anlayışa varılabilir. E burada kafa karışıyor. Türkiye'nin tavrı mı değişiyor diyerek de sormak belki gerekebilir sevgili izleyiciler. Durum budur. Şimdi az evvel dedik e, Mazlum Abdi'nin sözleri, yani on Mart mutabakatı, ademi merkeziyetçilik, belki sonra federasyon, işte Irak'ın kuzeyindeki yapıya benzer bir yapıya dönüşmek gibi bir arzu olduğunu biliyoruz zaten. Kendileri de dile getiriyor, Irak'ın kuzeyinde Neçirvan Barzani de desteklediğini falan dile getiriyor biliyorsunuz. Neyse, buradan bir de Tom Barrack çok konuşan bir isim. Gerçekten o kadar çok konuşuyor ki kimse de demiyor ki ya sen ne diyorsun hele bir ne demek istiyorsun? Sen benim iç işime falan ne karışıyorsun falan da demiyor Türkiye açısından. Ama bir de Orta Doğu temsilcisi gibi de Trump'ın böyle dolaşıyor ya ortalıkta. Sadece Steve Witkoff değil yani, kendisi de var biliyorsunuz. O da bugüne dair bir mesaj paylaştı. Hemen iletelim. Ee, orada da tabii dikkat çeken bir şey var. Türkmenleri ilk kez anmış. Onu fark ettim. Tüm Suriyelilere diyor, Sünni, Alevi, Kürt, Hristiyan, Dürzi, Arap, Türkmen, Çerkez ve bu kadim toprakları vatan bilen herkese diye eklemiş. Uzun yıllar süren acılardan sonra bugün ortak umudunuzun yeniden yeşermesini kutluyoruz diyor. Barış, birlik ve refah için yeni bir şans gelecek hepinizin diye eklemiş. Şimdi bir kere Türkmenlerden ilk kez bahsetmiş olması enteresan, onu bir kenara koyalım. Ama bakın diyor ya, Sünni, Alevi vesaire az evvel söyledik ya, bir sene geçti de bu bir sene çok çok yoğun, çok yıpratıcı bir şekilde geçti. Şara işte göreve geldi, geçici Cumhurbaşkanı, sonra bir baktık hemen kıyıda, kıyı şehirlerde, Lazkiye, Tartus o bölgede acımasızca yapılan H T Ş'nin yaptığı ve bunu aynı zamanda hani kendimiz söylemiyor, Şara da bunu kabul etti, araştırılacak vesaire dedi. Katliamlar gördük. Alevilerin, Nusayrilerin hedef alındığı, Esad kalıntıları denilerek hedef alındıklarını hatırlayın. E onun dışında güneyde zaten sorunlar var. İsrail zaten hemen Colani e, kontrolü alır almaz ele, biliyorsunuz bütün askeri noktaları, stratejik yerleri vurdu. Vurdu, yok etti elindeki bütün ağır, ağır varsa bir şey, bir silah, değil mi, kullanabileceği bir şey. Bütün onları sıfırladı zaten. Yani baktığınızda Y P G şu anda Şam'dan, onun ordusundan, Colani'den, Şara'dan çok daha güçlü bir durumda. Yani e, eğer eldeki duruma bakacak olursak silahlara vesaire. Durum bu. Ee, onun ardından işte zaten bir bölünmüşlük durumu söz konusu. Ara ara biliyorsunuz Deir ez-Zor'da bir durum, orada bir sıkıntı var. Dürziler zaten oradan İsrail'in yanında olduğunu söyleyenler var. El-Hicri'den, onun çevresinden bahsediyorum. Ya böyle garip bir kaos var.
Bir de yani Esad'ın her yaptığını onaylayamazsınız elbette. Kimseyi onaylayamazsınız. Bu apayrı bir şey. Ama başka bir açıdan bakacak olursak e, bu değişim bizi bir noktada İsrail'le de komşu yapmış gibi, farkında mısınız? <clears throat> Yani İsrail'in yanı başında Türkiye ile arasında bir tampon olabilen Suriye, şimdi o tampon kalkmış durumda. İsrail'le böyle karşı karşıya gelebiliyoruz. T dört Palmira üssünü yapacaktık değil mi? O üste olacaktık. Bakın şimdi işte Şam'ın orada Amerika Birleşik Devletleri'nin e, askerlerinin o üsse yerleşmesi falan konuşulur oldu. E, o T dörtte düşünülen, Türkiye'nin düşündüğü üsse de açıklama yapıldıktan birkaç gün sonra İsrail saldırdı. Var mı orada halen bir üssümüz? Yaptık mı sonrasında? Yok. Yani Suriye açısından Türkiye tarafında düşünün, Suriye'nin durumunu düşünün. Öyle her şeyde süt liman değil yani, öyle öyle aşırı büyük bir devrim vesaire diye tanımlanabilecek bir şey var mı gerçekten? Bilmiyorum, cevabı sizdedir.